World has been broke down. The world is just
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tronsmart Sono Gaming kulaklığını inceleyeceğiz. Evet gençler, bugün Tronsmart Sono Gaming kulaklığını inceliyoruz. Kutusu gördüğünüz gibi bu şekilde küçük bir kutusu var. Böyle turuncu şeylerle renklendirilmiş. Özellikleri arka kısımda yazmakta. Biz zaten bunu şu anda ekranda geçiyor olacağız özelliklerini. Ondan sonra PS4, Xbox One, Mac, PC, laptop, Switch ve mobilde her türlü şekilde çalışabiliyor kendisi. Evet gençler, kutusu gördüğünüz gibi sade bir açılışı var böyle. Zaten biz bunu yırttık. Kulaklık bu şekilde çıkıyor. Şöyle. Kablosuna normalde telle bağlıydı ama biz açtık bunu. Mikrofonu da ayrı bir şekilde, kulaklıktan bağımsız bir şekilde yanına çıkıyor böyle. Kutuyu şöyle kenara alalım. Şimdi kulaklığın mikrofonu gördüğünüz gibi süngerli ve oynanabilir bir kısım. Altın uçlu kendisi. Ondan sonra başka kulaklığın tamamı, yani kablosunun tamamı örgülü bir şekilde. Bu gayet güzel çünkü kulaklıklarda önemli bir şey bu. Kulaklıklar fazla asılabildiğimiz için ve bir yerlere takılabildiğinden daha fazla yıpranan ve daha fazla kopukluklar olan bir alet cinsi diyeyim size. Üstünde böyle bir kumandası var. Küçük bir kumandası. Üst tarafta mikrofon açık oluyor. Alt tarafı doğru çektiğimiz zaman mikrofon kapanıyor. Tekerlekle de sesini açıp kapatabiliyoruz kulaklığın. Ondan sonra böyle mikrofonunu buraya takıyoruz şu şekilde. Şurada bir tane çentik var. Burada da deliği var. Bunu buna uygun şekilde şöyle takıyoruz. Kulaklık birazcık küçük bir kulaklık. Yan tarafları metal değil, plastik de değil. Tam arasında bir şey, böyle alaşım gibi. Mıknatıs falan yapışmıyor. Üst tarafında şöyle Tronsmart yazısı yazıyor. Kulaklık petleri gayet yumuşak, rahat, kulağa tam oturuyor. Ondan sonra kulaklık petleri delikli bir şekilde, yani bu gayet iyi hava almasını sağlıyor kulaklığın. Petleri çıkarılamıyor. Yani baktım, denedim kendim, çıkarılmıyor. Buradaki kulaklığın ses tellerinin olduğu yerler örgü bir şekilde sarılmış. Bu da gayet güzel. Mikrofonu şöyle ayarlanabiliyor. Yani sağ sol istediğiniz şekilde. Ondan sonra diyeceğim başka bir şey. Bu normalde tek jacklı. Yani telefonda vesaire de kullanabilirsiniz. Altın uçlu kendisi. Ama bunun yanında bir de aparatı çıkıyor. O da çift jack'a dönüştürüyor. Masaüstü bilgisayarlar için. O da gayet güzel. Biraz daha uzatıyor boyunu. Kablonun toplam uzunluğu 2 metre. Ondan sonra 300 gramlık bir ağırlığı var kendisinin. Toplamda total olarak.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu dediğimiz gibi tek jacklı bir kulaklıktı. Bunu çift jack'a dönüştürme aparatıyla birlikte geliyor. Her iki tarafı da altın uçlu. Ve uçlarında biri yeşil biri kırmızı. Yani hangisi mikrofon hangisi kulaklık olduğu gösteriyor. Yeşil kulaklık, kırmızı da mikrofon için. Şöyle de gösterivereyim ben size. Bu kulaklığın ucu, bu da aparatımız. Bunu buraya takıyoruz. Tık dedim zaten girmiş oluyor. Bunu da direkt bilgisayara takıyoruz ve ayrıyeten boyunu da daha da uzatıyor. Böyle gördüğünüz şekilde. Ve kulaklık esneyebiliyor gayet. Şöyle. Yani şöyle gördüğünüz gibi iyi bir esneme oranı var. Ve şu kulaklığın petlerinin olduğu kısımda hafiften şöyle bir 30 derecelik bir açı yapabiliyor, oynayabiliyor. Bu da gayet güzel. Böyle yani gördüğünüz şekilde. Ve buraları da ayarlanabiliyor. Şöyle. Gayet iyi yani esnek güzel bir kulaklık. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte kulaklığa ses verdiğimiz, yani baslı bir ses verdiğimiz zaman dışarı ne kadar çok ses veriyor onu göreceğiz. Yani fena olmayan bir sesi var gerçekten. Yani gördüğünüz gibi. Ve bu arada petleri gerçekten de sesi çok iyi kısıyor. Şu anda petlerini kapatacağım. Ben hiçbir şey yapmıyorum, sıkmıyorum. Açıyorum şimdi de. Ha bu arada bir şey daha diyeyim sizlere. Mikrofon takılı olduğu vakit şöyle göstereyim. Mikrofon takılı ve şöyle kıvrık olduğu vakit, yani buna yakın olduğu zaman ne kadar çok yüksek sesli müzik açarsanız o kadar mikrofona yansıyor ve mikrofonu gerçekten hassas ve çok güzel. Yani her türlü sesi algılayabiliyor. Yani ne kadar çok yüksek sesli açarsanız mikrofon o kadar çok algılıyor ve karşı tarafa gidiyor. Dün bunu yaşadım kendim. Yani böyle bunu dikkat ederek alın. Bu kadar. Şu anda Tronsmart Sono Gaming kulaklığıyla birlikte konuşuyorum. Yani ses bu şekilde gayet akıcı ve güzel geliyor. Bana göre şahsen. Normalde bunun muadili olarak HS35 de gösteriliyor. James Nike 712, 710, 711 de gösteriliyor. Ama onları pek önermiyorlar. Yani Çin malı vesaire diyorlar. Ama kullananlar da memnun.
Bunu da bana birisi önerdiydi. Ben de aldım. Yani almadan önce tabii incelemelerine baktım. Gayet güzeldi kendisi. Ondan sonra diyeceğim şu: mikrofon eğer ağzınızda ne kadar yakınsa ve kulaktan ne kadar fazla ses geliyorsa mikrofon onu algılıyor ve karşı tarafa iletiyor. Bunu bir aklınızda bulunsun. Yani ona göre ayarlarsınız. Basslar ve tizler olarak gayet iyi bence. Yani böyle bir aşırılık görmedim ben. Başka diyeceğim ne vardı? Yani tek jack olarak telefona takıp hem kulaklığını hem mikrofonu da kullanabiliyorsunuz. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, incelememiz bu kadardı. Gayet güzel bir kulaklık. Ben şahsen memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın lütfen.